Ege Üniversitesi'nde düzenlenen akademik yıl açılış töreni yoğun katılımla gerçekleştirildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İzmir Valisi Süleyman Elban ve Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın yer aldığı programda üniversitenin 70 yıllık köklü geçmişi ve başarıları vurgulandı.
Ege Üniversitesi ülkemizde 70 yıllık akademik birikimiyle köklü bir bilim yuvasıdır. Bu köklü çatı altında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonuna yakışır bir değişime imza atmak ve uluslararası üniversite normlarını yakalamak adına Ege Üniversitesi akademik ve idari kadrosuyla birlikte önemli bir başarı hikayesini yazdık.
1955 yılında Ege Üniversitesi kuruluyor. Türkiye'nin ilk dördüncü üniversitesi ve o günden bu yana akademik başarılarıyla Türkiye'nin yüksek öğrenimine çok önemli katkılarda bulunuyor. Spordan sanata, kültüre, fen alanındaki diğer bilimsel alanlarda da, araştırma alanında da hem ulusal hem uluslararası birçok başarıyı elde ettiğini görüyoruz ve Ege Üniversitemizde gurur duyuyoruz. 75. yıldayız ve inşallah Ege Üniversitemiz ülkemizin eğitim kalitesini artırmaya yönelik çok önemli çalışmalara, başarılara bundan sonra da imza atacaktır. Eğitim bir ülkenin kalkınması ve gelişmesi için en önemli şart. Eğitim olmadan kalkınma olmaz. Bu nesil Türkiye Yüzyılı'nın temellerini attı ve Türkiye Yüzyılı gençlerimizin omuzlarında yükselecek. Milli Eğitim bütçesine baktığımız zaman tabii üniversitelerle birlikte değerlendirdiğimizde 2 trilyonu aşan bir meblağı bu sene 2025 bütçesinde eğitime ayırmıştık. 2026 bütçesinde bu rakam daha da yükselecektir ve öğrencilerimizin faydalandığı burs imkanlarını, yurt imkanlarını da artırdık ve artırmaya devam ediyoruz.